Herkese merhabalar, güzel bir gün geçiriyorsunuzdur umarım. Bugün sizlerle Dubai'de market alışverişi yapacağım. Normalde de zaten mesleğim gereği market alışverişi ve pazar alışverişini seviyorum ve her gittiğim ülkede de mutlaka yapıyorum, deneyimliyorum. Dubai'de pazar tercih edemiyoruz sanırsam çünkü görmedim, havadan dolayı olabilir. Gerçekten dışarıda durmak imkansız gündüz vakti. Bu yüzden market tercih ettim ama normalde yurt dışında daha çok pazarları tercih ediyorum. Daha iyi anlayabilmek için o bölgeyi ve yöreyi. Şimdi beraber bir market alışverişi yapalım. Bize göre kıyaslayalım. Neler uygun, neler değil ya da bizden farklı neler var bir inceleyelim istiyorum. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki yurt dışında en çok sevdiğim özelliklerinden biri meyve ve sebzelerin hemen hazır yenebilecek halde olması, yıkanmış şekilde satılıyor olması dolaplarda paketli bir şekilde. Bu gerçekten kullanışlı bir durum. Ve diğer sevdiğim şey market reyonlarının çok düzenli olması. Büyük ihtimal şöyle ki seçme yok yani. Ürünlerin hepsi zaten güzel, birbirlerinden fark yok. Çünkü iyi ürünler buraya gelmiş. Böyle olunca da tercih ederken hani bu mu, şunu mu seçeyim, bunu mu seçeyim çok olmuyor. Böylece de karışmıyor sanırsam. O yüzden reyonlar çok hoşuma gidiyor. Evet, bir diyetisyen olarak ilk bakacağım şeylerden biri avokado. Günümüzde her ülkede neredeyse var. Yani gittiğim her yerde rahatlıkla bulabiliyorum. Şimdi burada 8.95 dirhem. Şimdi ben bir yandan bu market alışverişini oğlum Berk'in için de yapıyorum. Biliyorsunuz ek gıdadayız. Ek gıda için şu anda armut tercih etmek istiyordum ki 12 dirhem mi armutun kilosu, yani kaç lira yapıyor? Yani meyve sebze bakımından oturup şükredelim ülkemize. Yani burada tarım tabii ki de yok, dışarıya bağlılar. Çünkü verimli bir toprak yok. Bu yüzden olabilir. Şöyle biraz gezinelim. Bu arada mango mu görüyorum? Evet, mango. Mango bizde şu anda çok yok ama belli bir marketlerde var. Gerçekten çok tatlı bir meyve. Şimdi ben domatessiz pek kahvaltı yapamıyorum, seviyorum. Fakat burada birkaç gün domatessiz kahvaltı yapmak zorunda kaldım. Aldığımda da bizimkileri tembih ettim. Normalde bu israf olayını Türkiye'de eşim çok yapar. Yani domatesi tabağında bırakıyor ve ben sinir oluyorum böyle çöpe gittiği için. Bu sefer zorla yedirttim. Asla çöpe gidemez. Çünkü kilosu 28 dirhem. Da yine en sevdiğim yeşilliklerin şöyle hazır bir şekilde hemen yıkanmış olması. Bizde genelde çamurlu oluyor. Her şeyin olması benim yurt dışında en çok sevdiğim şeylerden biri.
Ve en sevdiğim kış sebzelerinden kabak. Ya şöyle bayılıyorum böyle kabaklara. Tam çorba yapmak için. Bizde biliyorsunuz bal kabağı böyle çok küçük satılmıyor. Büyük şekilde satılıyor. Ya bizim en çok zorlandığım şey ülkemde iki kişilik bir aileyiz ve ürünleri bitiremiyoruz. Yani bal kabağı aldıysam onu 10 gün yemem gerekiyor ki bitirmek için büyük bir bal kabağını. Öyle olunca da artık kabak tadı veriyor. Espri yaptım, anladınız mı? <laughs> Bilmiyorum. Bir dakika ya, bu espriyi çok beğendim. <laughs> Karnabaharlar, mevsim yok yok yani mevsim diye bir şey yok arkadaşlar burada. Zaten çok sıcak ama her türlü ürünü yaz kış bulabiliyorsunuz. Şu kabakların tatlılığına belki de mutlaka alacağım. O kadar küçük ki şu an videoda belli oluyor mu bilmiyorum. Şöyle göstereyim, elimden daha iyi anlaşılır. Tatları da çok güzel. Zaten genelde organik tarım var. Genelde değil, organik tarım. Ve şu patlıcanların da şöyle güzelliğini. Annem bunlarla kızartmanın çok güzel olacağını düşünüyor ama bir diyetisyen olarak yasakladım onları. Bir sürü yeşillik, yani mevsime bakmadan her şey var günümüzde. Ve elmalar, yine Berk'in için ek gıdada elma tercih ediyorum. Şimdi elma muz püresi yaparım. O yüzden elma alacağım. Fakat yine organik reyonundayım. Birazcık da organik olduğu için pahalı. Ya şöyle elmanın bizim ülkemiz dışında ben ucuz olan bir ülkesini görmedim. Hele Asya taraflarında elma böyle tane işi satılıyor. Çok güzel bir ikram olarak yani değerli misafirlere ikram ediliyor. Evet, gördüğümüz gibi kilosu 8 dirhem. Ya zaten Dubai ucuz bir şehir değil. Meyve sebze de biraz tabii ki de bu durumda pahalı, zaten ithal ediyorlar. Nar var, elma var. Dediğim gibi yok yok. Ve gelelim juice ve smoothie bölümüne ve shot bölümüne. Bayılıyorum buraya onlara. Normalde tabii ki de ülkemde kendi ürünümü, kendi markamı Refresher 360 kullanıyorum shot olarak. Gerçekten hani hep bana sorun şey nasıl enerjik ve dinsiniz? Instagram'dan takip edenler biliyor. Multivitamin mi kullanıyorsunuz? Önerin. Hayır, kullanmıyorum. Sağlığıma dikkat ediyorum. Sağlıklı besleniyorum ve vitamin değerlerim bu yüzden de yüksek. Yine özellikle yani kendi ürünüm Refresher 360 shotları sayesinde de kendimi enerjik ve dinç hissediyorum. Çünkü gerçekten herhangi bir multivitamin kullanacağım ama kendime hazırladığım shotlar, katkı maddesi yok. Oh mis. Birçok eczane alacağınız ilaca eşdeğer arkadaşlar. Gerçekten böyle ilaca bağlı yaşayan bir ülke haline geldik. Aslında günümüzde, çağımızda bu her yerde böyle. Hele ki multivitamin açısından yurt dışı daha da gelişmiş. Özellikle Amerika zaten marketlerde her multivitamini görebiliyorsunuz ama ben daha çok bunu beslenmeyle yapabiliyorsam eksik olduğunda multivitamin takviyesi alıyorum. O yüzden Refresher 360 ailesi olarak sizlere de sağlıklı, fresh bir şekilde hizmet ediyoruz.
Bu reyonu iyice incelemek istiyorum. Çünkü kendi markamda da geliştirmek istediğim şeyler olabilir diye iyice inceliyorum ama birçok ürünü benim markamla aynı içeriğe sahip olduğunu, özellikle avokadolu incelemiştim. Clean Green'i çok beğendim. Bize de getirmek istiyorum. Böyle fikir alışverişlerini yapmak ben doğru buluyorum. Bir de keşke kokonat suyunu biz de yapabilsek. Kokonat suyu ya burada çok, yani burada değil. Aslında kokonat suyu gerçekten değerli. Eşim kokonat suyunu çok seviyor. Yani mineral açısından oldukça zengin. Özellikle Ramazan aylarında su ihtiyacınızı dengeleyecek bir içecek. Fresh Juice aynı içerik bizde de var. Gerçekten yani onlar benden çalmış. İnşallah belki yakın bir zamanda bizler de böyle yurt dışına açılırız. Refresher 360 ailesi olarak İnşallah biz de bir gün bu marketteyiz. Ve ananas aşkı. Gerçekten biliyorsunuz beni ananas yani delisiyimdir. Burada yine yurt dışında en sevdiğim şeylerden biri. Hemen acıktınız. Güzel bir şekilde ara öğününüzü alabilir, meyvenizi alıp çıkabilirsiniz. Yani biz de genelde aperatif olarak markete girdiğimizde bir meyve alıp çıkamıyoruz. Çok üzücü. Ya işte ıvır zıvır çikolata tarzı ama mesela çocuğunuzla bir markete girdiniz burada hemen bir meyve alıp yani doğramanıza gerek yok. Sizin için doğramış, temizlemişler, paket yapmışlar. Bal reyonuna giriyorum şöyle. Ballar ciddi anlamda pahalı. Örnek veriyorum. Bu Yemeni Sumar, yanlış okumuyorsam balı ve kilosu 405 dirhem. Bal konusu tüm dünyada artık çok gelişti ve kaliteli ballar pahalıya satılıyor. Hatta bildiğim kadarıyla bazı ülkelerde, Almanya'da kasa arkasından fiş keserek getiriyorlar. Bal burada da kıymetli gördüğümüz gibi. Ben memleketimden balımı getirdiğim için rahatım. <laughs> Zeytinyağı ve sirke bölümüne girdim. Evet, alışığız. Avokado yağı bizde de artık var. Ama burada pahalı avokado yağı. Litresi 152 dirhem. Yanlış görmediysem. Aa, bu acı biber yani çili yağını bilmiyordum. Bizim ülkemizde olup olmadığını bile bilmiyorum. Elma sirkesi bizde de gayet meşhur. Çok şaşırdım. Mutlaka deneyeceğim. Şimdi alacağım. Hurma sirkesi var arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Gerçekten hurma sirkesini deneyeceğim. Araştıracağım. Sizlere de bununla ilgili dönüş yapacağım. Ve argan yağı gördüm hemen. Argan yağı bizde de var. Sadece fiyat olarak burada biraz daha pahalı. Sarımsak yağı var arkadaşlar. Çok şaşırdım. Soğan ve sarımsak yağı. İlginç. Ve hurmalar. Hurma deyince zaten Arap ülkeleri geliyor. O yüzden buradan hurma tercih edeceğim. Şöyle çikolatalı hurmalar da var ama ben sevmiyorum. Zaten hurma bana tatlı geliyor. O yüzden normal bir hurma almak benim için çok daha uygun.
Şimdi peynir bölümündeyim. Ya ben belki burada <laughs> garipseyeceksiniz ama peynir bölümünde ya ülkemi seviyorum. Çünkü ben o tadım yapıp sevdiğim peyniri almayı çok seviyorum arkadaşlar. Ama tabii ki burada öyle bir imkan göremedim. Peynir çeşidi tabii ki dünyada olduğu gibi burada da çok da getirilmiş. Her ülkeden peynir çeşitleri var. Bence Arap ülkelerine geldiyseniz kahve almadan gitmemelisiniz. Ama ben kahveyi buranın böyle kapalı çarşısı gibi bir yer var. Oradan tercih edeceğim. Sadece göstermek istedim ve çay bölümünü inceledim demin. Yani tabii ki de burada bitki çayları oldukça meşhur ve gerçekten şeye çok sevindim. Benim çayımın içeriğine yakın bir çay gördüm. Çok çok hoşuma gitti. Gerçekten ben çayımı yaparken çok araştırdım ve çok özenerek planladığım bir çaydı. Zaten çoğunuz kullandı fit çayımı. Hem metabolizma hızlandırıcı hem bağışıklık güçlendirici. İkisinin bir arada olduğu hele ki korona döneminde olması gereken çaylardan biriydi bence. Şöyle biraz beni görün istedim. Fit çayımı çıkardığımda hiçbir zaman şöyle bir şey demedim. Zayıflatıyor, şöyle kilo veriyor, böyle kilo veriyor demedim. Fakat sizler deneyip o kadar güzel dönüşler yaptınız ki yani evet tok tutma özelliği var, metabolizma hızlandırma özelliği var, bağışıklık güçlendirme özelliği var. Çok önemli 3 özelliği bir arada bulunduruyor. O yüzden gerçekten içime sinerek sunduğum çaylardan biriydi. Ben de ahududulu melek çayını kullanıyorum. Emzirdiğim için biliyorsunuz. Yine emziren anneler ahududulu melek çayını tercih edebilir. Evet, şimdi sütleri inceledim. Yani kokonat sütü, işte badem sütü, yulaf sütü meşhur işte var. Hepsi var burada da inek sütü. Bilmiyorum, bu konuda biraz ticaret dönüyor tabii ki. İnek sütünü gerçekten karalama kampanyası yapılması beni çok üzüyor. Onun yerine bu kadar pahalı bir ürüne karşı işte kokonat sütü, Hindistan cevizi sütüne karşı bir eğilim var. Tabii ki de kullanabilirsiniz. Bunu kullanmayın demiyorum. Ben de kullanıyorum. Yeri geliyor. Alıyorum ki zaten Refresher 360 mutfağında da kullanılıyor. Özellikle vegan müşterilerimiz var, danışmanlarımız var. Onlar için de tabii ki de kullanıyoruz. Fakat inek sütünün kötülenmesi beni çok üzüyor. Oysa ki inek sütünü de tabii ki de kullanabilirsiniz. Şöyle donuk kısmına da bir bakalım istedim. Bu konu aslında bu kısım benim hiç dikkatimi çekmez. Hiçbir zaman da uğramadığım bölümdür. Ya arkadaşlar şunları bir göstermek istiyorum. Bunlar kroket. Fakat nuggetları falan bazen danışanlarımın tabaklarında da görüyorum. Size de aranızda diyet yapanlar varsa arkadaşlar nuggetları diyetlerimize kullanmayalım. Yani tavuk yazıldığında onun yediğini görüyor ama üzeri bunların tabii ki de panelenmiş bir şekilde satılıyor ve tabii ki de uygun değil. Ona dikkat edelim. Buraları geçiyorum zaten. Sebze donu kısmına bakabiliriz tabii. Her sebzenin donu mevcut. Zaten mecburlar da buna. Bizim gibi taptaze bulamıyorlar. Bu konuda şanslıyız. Ülkemiz tarım konusunda gayet zengin.
Şimdi biraz daha çay incelemesi ve analizi yapacağım. Bu organik bölümüne girdim. Tabii burada fiyatlar biraz daha pahalı organik olduğu için ama muhteşem bir alan. Gerçekten her ürün beni şu an cezbediyor. Şimdi tek tek inceleyeceğim. Özellikle çay bölümünü şimdi biraz ara verip kamerayı kapatıp burada biraz kaybolacağım. Ve süper foods dediğimiz bölümdeyim. Bunlar gerçekten süper ürünler olarak şu an günümüzde ki bağışıklığı güçlendiren, zaten herhalde birçoğumuz artık kullanmaya başlamışızdır. Şöyle çekmek istedim. Ay şimdi Tank reyonunu gördüm. Tank diye okunuyor herhalde. Küçüklüğümüzün böyle karıştırıp suyla herhalde birçoğunuz yapmıştır. Bunu hatırlıyorsanız artık 2000'lerde değilsinizdir diye düşünüyorum. Bilmiyorum ama hala var mı? O kadar sağlıksız ki niye yapıyormuşuz? Ben böyle bunu içtiğimde sanıyordum ki o zaman vitamin alıyorum. Reklamlarda öyle çünkü işte C vitamininden zengin, hala aynı şeyi kullanıyorlar. C vitamininden zengin. Ama içerisinde milyonlarca katkı maddesi olan ürünlerden biri. Böyle kötülüyor gibi oldum ama hiç kimse kusura bakmasın gerçekten. Yani niye kullanıyormuşuz gerçekten anlamıyorum ama o zaman meyve suyu sağlıklı, işte gazlı içecek içmesin, çocuğu meyve suyu içsin. Şimdi aman dikkat lütfen, artık bunu yapmıyoruz. Fresh içecekler veriyoruz çocuklara ve bize göre uygun olan bir bölüm buldum. Baharat reyonu. Tarçın bizim ülkemizde çok pahalı. Burada gördüğünüz gibi biraz yani daha uygun. Kapanışı buradan yapıyorum videonun çünkü market görevlisi tarafından uyarıldım. Zaten yani bizim ülkemizde de böyle YouTuber'ların veya sosyal medya kullananların marketlerde çekim yapmasını çok istemiyorlar. Haklı olabilirler. Geçerli sebepleri vardır. Ben de dönüş yolunda bu konuşmayı çekmek istedim. Zaten de bitmişti çekimim. Dubai'de marketler hakkında bilgi almak istiyorsanız bu videoyu izleyebilirsiniz. <laughs> Şoförüm, merhaba. <laughs> Özel şoför tuttum. Şaka bir yana eşim tabii. Bilen biliyordur da şimdi <laughs> yanlış anlaşılmasın. Onun dışında Dubai hakkında da geniş bir video çekmek istiyorum. Dubai'de tatil planlıyorsanız nasıl olur, nerelere gitmeniz gerekiyor, öncesinde bilmeniz gerekenler diye onu da paylaşacağım. Şimdilik bu kadar. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum ve beğendiyseniz like butonuna tıklamayı ihmal etmeyin.